Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Hocam, Türk Hava Yolları'nda alkol verilmezken, tüketilmezken diğer özel hava yollarında alkol tüketiliyor. Alkol verimi ile alakalı hususla alakalı bizlere ne bilgi verebilirsiniz?
Bir defa şunu bilmek lazım. Mevla Teala içkiyi haram kılmıştır. Allah'ın haram kıldığını hiçbir yerde helal sayamayız. Ancak Türk Hava Yolları vermediği halde özel firmalarda verilmesi son derece yanlış olduğu aşikar bilinmektedir. Defalarca yazıyla, maille ve buna benzer haberlerle arkadaşlarımıza özel şirketlere haber verdiğimiz halde bu içki olayını kaldırın. Aileler var, çocuklar var, insanların huzuru var. İnsanlar yolculuk esnasında sigara içmesini yasaklıyorsunuz. Niye rahatsız olmasınlar diye, onun kokusuna rahatsız olmasın diye. İçki ve şarabın kokusu çok daha ağır, çok daha sıkıntılı. Hem yanlış örnek, hem gençlere hem çocuklara yanlış örnek olduğu halde, tehlikeli olduğu halde bunun yasaklanmaması son derece anormal bir şey olarak değerlendiriyorum. Bunu Mevla Teala zaten yasaklamıştır. O yüzden İnşallah bu hususta özel şirketlere duyarlı davranılır. Bunu uçaklarından kaldırırlar. Allah'ım sadece uçaklar değil de Türkiye'de ve tüm dünyada inşallah kendi yasak etmiş olduğu, haram kılmış olduğu şeyleri Mevlam kaldırsın inşallah. Bir de şu konuya değinmek istiyorum. Havaalanlarındaki insanların gözleri önünde açık olan bu barların son derece yanlış olduğunu yetkililere duyurmak isterim. Çünkü binlerce, milyonlarca insan bu uçağı kullanmakta. Şükürler olsun uçak kullanmada çok ciddi bir şekilde halkımızın teveccühü arttı. Güzel bir çalışma, güzel bir taşıt aleti olarak hoş bir çalışma. Ancak havaalanındaki bu barların açık olması, insanların gözü önünde olması insanları tahrik ediyor. Hoş olmayan görüntüler, yanlış görüntüler, hatta bazı gençlerimizin Allah muhafaza etsin yanlışa teşvik gibi çoluk çocuğu aileleriyle beraber yürüyen insanları teşvik edici bir hal var orada.
Bunların mutlaka kaldırılması lazım. Yok biz bunları kaldıramıyoruz. İşte turistler geliyor, bilmem ne oluyor falan derler derseniz biz tabii ki görüşümüz olarak kalkmasını her zaman söyleriz. Ama eğer kaldıramıyorsanız da o zaman böyle insanların gözleri önünde açık alanlarda değil, daha kuytu köşe bir yerlerde oralara çekilip ne yapacaklarsa oralarda yapmaları gerekir. Yoksa kalkıp da insanları tahrik edici, ailelere yanlışları teşvik edici bu durumlardan mutlaka uzak durulmalı. Yetkililer bu işe mutlak önem vermelidir. Allah'ım duyarlı olmayı hepimize nasip etsin. Biz gençlerimize, evlatlarımıza, nesle güzel örnek olmamız lazımken böyle kötü olacak, kötü örnek olacak, yanlışa teşvik edecek şeylerden mutlak uzak durmamız lazımken bunlar tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Yetkilileri bu hususta mutlaka vazifeye davet ediyorum. Teşekkür ederim. Allah hepimize başarılar nasip etsin.